Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekli oyuncuda sizlerle birlikte e, elli level aslan yapacağım. Evet. Arkadaşlar elli levele çok yaklaştım ama uzun zamandır aslan oynamadığım için e, kırk altı levelde kaldım. Bunun için bugün dedim ki madem kırk altı levelim ben niye e, elli level aslan çekmiyorum? Bugün sizlerle birlikte elli level aslan çekeceğim. Evet, elli level olmaya çalışacağım ve sizlerle birlikte çok eğleneceğimi düşünüyorum. Böyle videolarda sizler, sizlerle birlikte bol bol vakit geçirebileceğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte devam ediyorum. Arkadaşlar dur-, durdurup biraz deneyim kastım. Çok uzun olmasını da istemiyorum videonun. Daha doğrusu şöyle yanlış anlamayın. Sizinle fazla vakit geçirmek istemiyorum diye anlamayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, sizlerle daha çok video paylaşmak istiyorum. Ama arkadaşlar fazla uzun olunca sizler sıkılıyorsunuz. Sizlerin açısından bakmaya çalışıyorum. Yani sizler sıkılıyorsunuz ama ben sıkılmıyorum. Bu nedenle videolarım daha kısa olacak bundan sonra. Yani hiç şüphe duymuyorum. Yani hiç şüphe duymayın sizler de. Neyse ben devam edeyim arkadaşlar. Böyle ara sıra durdurup deneyim kasacağım sizler için. Sonra sizlerle birlikte devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz. Burada bir domuz. Acaba bu yaban domuz mu? Sanırım değil arkadaşlar. Çünkü yaban domuzu sanırım şeyde var. Ee, kara kış ormanında var. Bir de vahşi düzenliklerde var. Başka yok diyebiliyorum. Evet, deneyimimizin de olmasına az kaldı. altmış, ay altmış tane çıktı. kırk yedi levele çok az kaldı arkadaşlar. Burada level kasmak çok zor ya. Bin tane hayvan kestim şu anda ama hiçbiri level kastırmadı. Şuna bakın, bir tane tavuk yendim. Daha hiç level kasamadım. Şunu yiyeyim bari. Aa, gitti. Neyse biz at yenelim. Şurada bir tane at var. Arkadaşlar bu arada kardeşiniz VCraft'a umarım alışıktır. Çünkü yani neyse arkadaşlar VCraft'a e, takmayalım. Oyunumuzla ilgilenelim. Oyunun yani şeyine bakma. Aa, arkadaşlar level up yaptık. Evet, level up. Yani level atladık. Evet, devam ediyoruz. Ben yine durdurup geleyim.
Evet arkadaşlar, çok azıcık biraz deneyim kastım ve sonunda buradaki boss'u yenebildiğim için buradaki boss'u yenerek daha fazla kolaylıkla sizler durdurmadan e, videoya devam edebileceğimi düşündüm. Ve vahşi düzeneklere geldim arkadaşlar. Evet, bu arada ses değişikliğim oluyordur. Bazen e, kötü, bazen tatlı, bazen ne bileyim sesim değişebilir arkadaşlar. Bu arada hasta falan değilim. Yani sesim böyle. Neyse arkadaşlar, bunlara yine takal, taktık. Evet, boss'a gidip ben boss'a gittiğimde başlatırım. Evet arkadaşlar, boss'a geldik. Burada şansıma aile üyelerim peş peşe geldi. Onları da yatırayım. Evet, neyse onları yatırmayayım çünkü birazdan saldıracaklar. Boss'a eve geldik. Evet, boss'tayız. Arkadaşlar bu boss'u çok kolaylıkla yeniyorum. Bakar mısınız? Yani şu an bunu e, hiç kaçmadan da yenebilirim. Ama yani e, tehlikeyi göze almayı seven biri değilim. Neyse bakın arkadaşlar, sizler için tehlikeyi göze alıyorum. Burada bu otuz sekiz vuruyor sanırım. otuz iki ya da vurduğuna bakıyorum ben. Evet arkadaşlar. Evet, çok kolaylıkla yendim. Bir, de, bir sonraki boss'un çıkmasına çok var da. Onun için ben şu boss'u bir yiyeyim arkadaşlar. Kalmasın. Bence arkadaşlar bu beş saat sürecek, ben yedirip geleyim. Evet arkadaşlar, yedirip geldim. Şimdi sizlerle bu oyuna ilk başladığım zamanları konuşmak istiyorum. Arkadaşlar ben bu oyuna ilk başladığımda bu boss'u bulmak benim için çok zordu. Haritadan bak bak, ilerle ilerle. Tabi o zaman arkadaşlar e, şeyse bilmiyordum. Konum yapmayı bilmiyordum ve bu yüzden de boss'u bulamıyordum. Burası çok büyük bir harita diye geliyordu benim şeyime ama sonradan boss'u buldum ve onu o zaman yenemiyordum. Sonra haritayı iyice inceleyince ve konum yapmaya başlayınca o zaman bu haritanın ne kadar küçük bir harita olduğunu fark ettim. İki bölümden oluşuyormuş. Ben de arkadaşlar oyuna ilk başladığımda gülleri takip ediyordum. Nerede gül var? Şurada tek ağaç var, şurada iki ağaç var diye. Meğerse konum varmış. Kon, e, konumu şuradan haritadan ayarlayıp evden buraya e, bakarak gelebiliyormuşuz. Neyse arkadaşlar, ben bu kadarını hatırlıyorum. Minecraft'ta. Arkadaşlar şuna bakın. Hayır arkadaşlar, geri dönelim. Şunun haline bakın arkadaşlar. Mert yat yat Mert. Mert yat. Heh, heh. Ha, aferin. Evet arkadaşlar. Mert demin çıldırdı. Evet.
Niye bunlar taşın önüne toplanıyor ya? Arkadaşlar boss'un gelmesine daha çok var. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar gitmeyeceğim. Şöyle. Birazcık hayvan keselim boss gelene kadar yani. Haritadan bakarız boss gelirse. Bu arada arkadaşlar bu boss demeyi şeyin anlamını öğrendim. Boss e, patron demekmiş. Yani en büyük patron demekmiş. Ben patron sanmıyordum boss'u. Yani boss'u hiçbir şey sanmıyordum. Neyse arkadaşlar patron demek demekmiş boss. Ee, başka ne diyeceğim bilmiyorum. Bu arada sanırım boss gelmedi. Şuradaki geyikleri boss sanmışım ben. Taşları da görünce taşların yakında hayvan. Arkadaşlar böyle e, şey sananlar oluyor ama aslında öyle olmuyor ve çok üzülüyorlar. Sonra boss çıkmıyor. Ve çok daha çok daha çok daha çok üzülüyorlar. Neyse arkadaşlar ben nasıl yapacağım şimdi? Bu boss gelene kadar ben sizlerle ne yapacağım? Daha doğrusu arkadaşlar e, yanlış anlamayın. Ben sizlerle sıkılırım diye diyorum. Evet. Hala boss yok. Hala boss yok. Hala boss yok. Arkadaşlar başka bir haritada boss yenelim. Hadi gelin. Evet geldik arkadaşlar. Kış ormanındaki boss'a geldik. Evet bu boss da çok kolay arkadaşlar. Evet hemen baş. Aa durun baş. Aa başladı. Arkadaşlar daha fazla yakınlaşmamam gerekiyormuş başlamaması için. Aa. Hani ya bu vurmuyor? Çok iyi. Benim işimi kolaylaştırıyor. Ben vurabiliyorum ama ona. Aha vurdu bana. Aha vurdu. Arkadaşlar iyi ki de <laughs> mutlu oldum he. Acaba arkadaşlar bunu da böyle biraz canını azaltıp yenebilir miyim diye düşünüyorum. üç bine kadar canını azaltacağım ve pum hemen vurmaya başlayacağım. Evet üç bine kadar çok az kaldı. Arkadaşlar dayanamıyorum. Daha çok dayanmam lazım. Evet devam edelim. Arkadaşlar aslında böyle boss yenerken fazla kendine e, özgüven <laughs> özgüven olması lazım. Yoksa bu boss'u yenemeyiz. Güçlü, güçsüz deyince bir de bir bakıyorsun. Boss'u yeniyorsun. Arkadaşlar üç bini geçti. Ve ben hala üç binden yani azaldı da ben hala bunu yenemem böyle. Böyle belli oldu. Neyse arkadaşlar bekleyin. Biraz azalıyor. Ee, bu dokuz yüz olunca. Daha sekiz yüz ya da yedi yüz bilmiyorum. Arkadaşlar e, şimdi aa, arkadaşlar dörde inmiş.
Ben de hiçbir şey zamanında yapamıyorum ya. Evet, bunu yendim. Hemen yememiz lazım. dokuz dakika oldu. Ben hala yapamadım arkadaşlar ya. Beceremiyorum. Arkadaşlar ben karar <laughs> verdim. Bugün elli level olmayacağız gibi gözüküyor. dokuz dakika oldu ve ben hala da kırk yedi levelim. Bir level atlayabildim. Onun için bugün bu kadar arkadaşlar. Kesinlikle elli level aslan yapıyorum. iki gelecek. Ee, ama e, ben o ikiyi çekene kadar ben kesinlikle elli level olurum. Ama kırk dokuz levele geldiğimde o videoyu çekmeye çalışacağım. Bu arada on dakika olmuş. Bay bay arkadaşlar.